Çok şanslıyız.
Çok şanslısın. <laughs> Evet, programımızın başında bilgisayarımız bizi duydu. Günün ilk oyunu hayvanları.
Tanıyalım.
Süremiz 90 saniye. Hazır mısın?
Evet.
Peki, ben de çok hazırım. Yüksek sesle cevap vermeni rica edeceğiz. Bilgisayarımız seni daha rahat duysun diye zamanla yarıştığımızı unutmayacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki, teşekkür ederiz. Ben de çok hazırım.
Süremiz başlasın.
Başladı. İlk resmimiz geldi. Fil mi tavşan mı?
Tavşan.
Doğru cevap. Karides mi yalı çapkını mı?
Yalı çapkını.
Yalı çapkını dedik. Doğru cevap. Kaplan mı kokarca mı?
Kaplan.
Böylece 3 doğrumuz oldu. Karınca yiyen mi martı mı?
Martı.
Doğru cevap. Tukan mı vaşak mı?
Tukan.
Tukan dedik. 5 doğrumuz oldu. Kara panter mi şakayık mı?
Kara panter.
6 doğrumuz var. Susamuru mu gelincik mi?
Susamuru.
Doğru cevap. Çekirge mi samur mu?
Samur.
Evet, doğru cevap. Tatu mu sincap mı?
Sincap.
Sincap dedik. 9 doğrumuz oldu. Kanguru mu kelaynak mı?
Kanguru.
Evet, doğru cevap. Sümüklü böcek mi çekirge mi?
Sümüklü böcek.
Doğru cevap. Manda mı sırtlan mı?
Sırtlan.
Doğru cevap son 10 saniye. Kaplan mı şakayık mı?
Şakayık.
Doğru cevap. Gergedan mı kurt mu?
Gergedan.
Böylece toplamda 14 doğrumuz var. Tebrik ediyoruz seni ve hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.